Merhaba arkadaşlar, Bernis Dekorasyon olarak bugün Strafor'dan, Köpükten neler yaptık onu söyleyeceğim. Önümüzde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı var. Okullara, ana sınıflarına, okullarımıza şöyle görmüş olduğunuz hacmi yüksek 29 Ekim çalışması yaptık. Arkadaşlar bunlar 10 santime 2 metredir. Böyle iki parça halinde gelmektedir. Bunları böyle koyup arkasında organizasyon yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi hacimleri yüksek. 10 santim hacim var. Harf yüksekliği 50 santim. Toplam 65-70 santim civarında bir yazımız vardır. Telefon numaramı yazacağım. Ulaşmak isteyenler mutlaka ulaşsın. Kolay gelsin. Bernis Dekorasyon farkı ile.